Herkese merhaba, benim adım Sinan ve hemen bir şey söylemem gerekiyor. Onun için böyle abuk sabuk bilgisayarın dandik kamerasıyla çekiyorum. Bu arada bilgisayarın vuuu sesi fazla geliyorsa özür dilerim ama ben şu mikrofonu ayarlamaya çalıştım. Her neyse, söylemem gereken nedense çektiğim bir FIFA videosunun e, ses kaydı olmamış. Onun için güzel de bir videoydu. Öyle bir yapıştırdım ki adama <laughs> ya da kadına ya da çocuğa falan. Ee, iyiydi. Onun için bu video onun bir bakımdan devamı ol- olacağından ötürü, burada kendime bakıyorum, o yüzden gözüm kayıyor kameradan. Şuraya doğru konuşmam lazım. Bu benim şu anda çektiğim videonun hemen arkasından e, o e, ses kaydı olmayan videonun özeti gelecek. Bayağı bir gol var, onun için kısa bir özet olmayacak. Ondan sonra da hemen öbür bölüm başlayacak. Umarım beğenirsiniz. Bu aksaklık için özür dilerim. Ee, iyi eğlenceler.
Welcome to E A Sports live coverage of this FIFA Ultimate Team Tournament last sixteen match. A long road ahead of them to get to the final. Let's see if they can get a victory today and avoid an early exit.
Well, at this stage, you don't want to make any silly mistakes. You don't want to be losing games if possible, and that might lead to a little bit more caution than normal.
And he read their minds. Brilliant defending in the circumstances. Sneijder. And back it goes. Good, strong challenge. What a chance here. Got to be. But it has hit the goalkeeper, but it's deflected into the net. Wesley Sneijder. In with a chance. And he's put it in for the goal. Sneijder.
The goal.
It's a chance. Cross is blocked. He's got space. Here's the chance. Looking for that one-touch finish. In with a chance. What a goal!
The goal from Sneijder, and he was the calmest man in the stadium there to place it to the keeper's right.
Gets his foot in there. He's gone for goal. He's had a crack.
No.
Hernandez. Up it, and he takes the shot. It's a poor shot. Amrabat! Oh, so close off the bar.
And here's the shot. Over.
The fourth official has indicated at least four minutes of added time.
This could be it. And he goes for goal. Oh, he's missed it. Well, away we go for the second half. A really healthy lead. And the question now is, do they try to add? It's a quick break. Here's the shot. Well, that's another goal. It's going to be a very big win here.
A goal from Bar, and he's just decided to put his foot through it. And does he get lucky? I prefer to...
What a chance here. And he takes the shot. That's a very worthy effort. Just outside the post. In. Oh, he's beaten his marker. Chance for it. And here's the shot. That is a fantastic goal.
A goal from Schneider. Well, it is an open goal, but he had to keep his concentration, and he did the simple thing well.
And Sneijder gets it given back to him. Goal! Goalkeeper surprised. We're surprised too.
And I think he's just thought that far out, I'm gonna hit the target. He's hit it with such power, too much for the keeper.
And that's a goal well worth analysing again. This could be it. It's a real opening here. And he goes to the opposition.
Give away
This could be a chance. In the clear here. Here's a shot. Good save. Now it's a corner. Penalty. Did you see anything cynical in that, Alan?
I think he's a little unlucky, slightly mistimed, and his man's made the most of it.
And save! Well, only one team in it here, and six nil their margin of victory as the referee blows his whistle for the last time.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
On they go to the next round.
They just appear to have a wonderful team spirit in that.
Herkese merhaba, yepyeni bir FIFA videosuyla karşınızdayım ve kaldığımız yerden kupaya devam ediyoruz. Ee, şunu söyleyeyim, hiç fitness, hatta göstereyim. Hiç fitness'la fitness'la uğraşmıyorum. Biraz fitness'ları azalsın öyle basayım. Bir işte Sneijder yüzde yetmiş ikiye düşmüştü. Ona da yirmilik bir kartım varmış. Onu koydum ki o da o düzeyde kalsın. En kötü işte Reus var. Forvet, yani ileri kısımda her yerde oynar. Ne bileyim şu amca var. İbrahim Toraman savunmada oynar. Bir tane daha savunmamız var falan öyle. Bir tane daha işte center back'imiz var Türk. O da o şeydi, onu kesin hatırlıyorum.
Ee, ilk çıkan oyunculardan da o. Satamıyorum zaten onu. Zaten yedeklerde İbrahim, ay İbrahim diyorum. İbrahimovic diyecek. İbrahim Toraman ve Royce dışında hiçbirini, yani hiç hepsi şey otomatik olarak bana gelen oyuncular olması lazım. Berlin Borussia peki. Hoca bu bizim bu forma karışır biliyorsun. <laughs> Bu kadro ne lan? Ronaldinho var gerçi ama adam oynamayı bilmiyor galiba. Diyeceğim koyacak bana. Öyle olmuştu geçmişte. <laughs> Kadroya bakıp gülüyordum. Sonra şok beş sıfır. Bakalım göreceğiz.
Welcome to E A Sports live coverage of this FIFA Ultimate Team Tournament quarterfinal.
Kings.
Great start for them, winning the first round.
Alayım ben onu.
They'll need to keep up that sort of form if they can hope to make it to the semis. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Aman o savunma ne bizdeki öyle.
Well, to get a place in the last eight of this tournament, as these two teams have, it's a great compliment to both, but only one can go to the semi-final.
Kağıt uçaktan yapılmış. O ne demekse yeni bir tabir buldum, tabir ürettim.
Yeah, and it's difficult to split them, actually, uh, having seen what they've shown so far.
Kağıt uçaktan yapılma. O Olcan Adın o, o kanadı sömürdü.
Plenty of plus points from them. Their strikers in, on this pitch that can score goals. Let's hope we have a few.
Thiago Neves.
Sonra sıçtı pasla. Ben sıçtım gerçi.
And he's got the ball well to set his team on the front foot by intercepting. Ronaldinho. You just don't know what to expect when he's got the ball, Ronaldinho.
Olcan Adın da oynatmıyor Prandelli. Hala gerçi bu video konduğunda teknik direktörümüz Prandelli ise oynatmıyor adam.
Felipe Melo. There's some potential in this move.
Niye bilmiyorum.
In a goal, in with a chance.
Çok net bir herif bence. Çok seviyorum kendisini.
And he scores spectacularly.
Burak gol attı burada. Artık o kadar çok gol atıyorum ki sevinemiyorum. Çok oldu.
A goal from Burak, and that's the mark of a man playing with a lot of confidence out there
<laughs> Çıktı adam. Pes etti. Bakalım team management. Ee, en yüksek overall Schneider. Sneijder de var. Ama adam hakikaten iyi ya. Galatasaray'ın şu anda adam gibi oynayan üç buçuk oyuncusundan biri.
today to take it on first time, hit it hard, bottom left.
üç buçuk oyuncu kim? Ee, Muslera. Şey Cu.
Well, he could be in. Here's the chance.
Iı, ıı.
Still a chance after that save.
Muslera, Chedjou, biraz Melo, Sneijder. Ya da biraz Sneijder, Melo. Sonra ikisi de böyle.
Fernando Gago.
İkisi de iyi ama bir, yani biri bir, bir birisi daha iyi oluyor, bir birisi daha iyi oluyor da Chedjou'yla Muslera zaten şey takımı sırtlıyor şu anda.
Thiago Neves. Sneijder.
Tabii takımın sırtlanacak pek bir hali kalmadığı için.
Gago.
Ama iyi, onlar çok iyi yani bu sezon.
On the attack here. Excellent play to lose his marker. Here's the They've still got an opportunity here after the goalkeeper parried it.
Aman. Aman.
Into the face of the opposition. Well, he tried to find his man, but he's only put the ball into touch. Demba Ba. Sneijder.
At Sneijder'e.
Towards Sneijder.
Aynen. Vur.
He shoots. Well hit and well saved.
Ultimate Team O P her yerden atabilirsin.
Now they've got a corner on the attack again, the team that's leading by one goal.
Ha Yavuz. Ha içeri açayım ya.
That's a corner not on the money because the goalkeeper's caught it.
Gördüğünüz gibi içeri açınca böyle oldu.
Danger's gone.
<laughs> Nereye attın?
Felipe Melo.
Oo. Tehlikeli. Aman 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 aman. Heh. Orada bir adama kal geldi.
Gago.
Nöbet geçirdi falan. O tarz bir şey oldu. Hiçbir şey yok. Süper.
Felipe Melo. Sneijder.
Koş Snyder. Koş. Koş Sneijder. Koş.
This could be a chance.
Vu. Vu. Vu bak.
Cosby. It's in the net for the goal.
Gol. Oh. Omzum gitti. Kolumu böyle yapmak.
One off pure.
O kadar çok gol atıyorum ki.
And what a finish this was. Really did put his boot through it to find the left-hand side.
İlk golü de Burak attı. Burak açılıyor galiba yavaş yavaş.
Well, that has made it two nil.
iki sıfır. Şecu her yerde.
Demba Ba. This could be it.
Sneijder koy sol ayağına.
In with a chance.
Çok güzelsin.
Oh, they've got another one.
Ya ben Ultimate Team'e biraz O P kaçıyorum ya.
Setting the standards here, the skipper.
Yeah, just when the team wanted somebody to lead from the front, he's done it yet again.
Benim için özel bir şey yapsınlar. Ultimate Team Sinan versiyonu. Daha bir zor olsun falan.
That's a good lead. Three goals to nil. It's a quick break. Got room to go on to goal. Oh. And here's the shot.
O bak ya.
Still in play here.
Adam hakikaten en zorlarını atıyor, bunları kaçırıyor. Deli ediyor beni.
Rowe.
Şimdi buradan çevirecek adam maçı. Benim yapmadığım şey değil vallahi.
Fernando Gago.
üç sıfırdan dört sıfırdan. Ultimate Team'de hatta dört sıfırdan çevirdiğim bayağı oluyordu yani.
Well, we could get some news on the injury. I think Jeff Shreves is on the case.
Yes, it looks like it's a calf problem.
Kolay geliyor bana Ultimate Team.
And he takes the shot. I don't think he was quite sure where the goal was as he took the shot on.
İnsanlar böyle kazma olunca.
Felipe Melo. Demba Ba.
Papa.
Wesley Sneijder.
Çok riskli bir hareketti de.
Marvellous tackle.
Bir şey olmadı gördüğünüz gibi.
And this is John Utaka. He's blocked it there.
Çarptı herhalde. Çarptı.
We'll see what they can manage from the corner.
Çarpmadıysa hoş değil. Uzağa atacağım. Aha. Geçir sol ayağını.
Goes for goal with a volley. Missed it.
Bu arada niye öyle açıp duruyorsun diyorsunuz. Ben attım öyle birkaç tane. Dışarıya açıyorum böyle. Ama genelde kontrol etmeden vuruyorum, vuruyorum giriyor da. Şimdi bunlar korkuyorum biraz.
Well, he's past his man here easily. Oh, he's through.
<laughs> Abuk sabuk dağlara taşlara gidecek diye.
And the shot's on. Well, that's top-class goalkeeping against a top-class forward in truth. He's come out on top.
Vallahi Burak atamıyor kolay pozisyonları.
Well, he is one of the best in these one-on-one situations, and once again, he proves his worth.
İçeri açacağım. İğrenç.
Well done, powerful header.
Şeycu her yerde.
Thiago Neves.
Uuu, güzel pas. Markajı al onu. Aynen.
Now you can cross it.
Hacı üç sıfır yeniliyorsun. Ne orada hareket yapıyorsun?
And he's headed it goalwards.
iki üç bir yeniliyorsun.
There's still a long way to go, but it's a step in the right direction with this goal.
Ne orada hareket yapıyorsun? Ne yapıyor? Geçen maç gol yemedim değil mi ben? Yemedim. Penaltı kurtardım hatta. Spoiler.
Top quality, no doubt about it.
Ha izleme izleme.
It's come in from a long way out, and from that angle, it's not always easy to finish.
Defenders caught out by it in the end.
The timing was great, and the bravery to get ahead of his man.
Ya Ultimate Team'de bunların O P olması lazım ama.
There was some header. Couldn't keep it down. Naismith. A timely challenge. Felipe Melo. This could be a chance.
Burak Yılmaz.
He's in the clear.
Burak gitti.
Here's the chance.
Burak kalecinin üstüne vurmadı.
And he scores spectacularly.
Hayret. Burak golünü attı. üç gol attı galiba bu maç. Yanlış hatırlamıyorsam.
Well, from Burak, and the keeper's got no chance because he's hit it so hard to his right.
Güzel gol ama hakikaten ha. Böyle ters köşe falan yaptı kaleci.
The lead that they thoroughly deserve here.
Yavuz sakatlandı.
Coming at one-way traffic.
Bir de ben Türklere karşı ama Burak'tan dört gol yiyemem, yiyemez benim takım falan oldu böyle.
Demba Ba.
Sakat, sakata yattı.
Ronaldinho.
Ronaldinho. Adamın kadrosu çok enteresan böyle.
Decent challenge by the opponent.
Her memleketten insan var.
Oh, a muscle's gone for this player.
UNICEF gibi. Ay UNICEF diyorum. United Nations gibi.
Bar. Oh, the board's gone up. Four added minutes.
Burak Yılmaz dördüncü gole mi gidiyor yoksa üç mü hatırlamıyorum.
He might be through. He's one-on-one with the goalkeeper. Here's a shot. And they've scored again.
Burak Yılmaz. Burak Yılmaz kolum
Burak, and he won't have scored too many better than that.
kola gidiyor.
He certainly won't have hit too many harder than he did there.
Burak Yılmaz kolum girsin yaptı. Çıkacak adam.
Kaç dakika oldu? on bir dakika oldu. Bir maç daha mı atsam? Ee, kaç para geldi? Bayağı para geldi. Adam çık adam bayağı para gelmiş olması lazım. Adamı çıkarttırdım ya. Ay. Maçın yıldızı Demba Ba. Burak Ka- da hakikaten dört gol attı ya. Helal. Demba Ba üç asist. Ee, bir maç daha mı atsam? Atayım. Ya da ya burada bitireyim. Ee, çünkü GoPro böyle çok ısınınca kapanıyor. Yarıda falan kapanmasını istemiyorum. Buradan herkese hoşçakalın. Bir sonraki herhangi bir bölümde görüşmek üzere.